Yeni bir karar aldı. Resmi gazetede yayınlandı. Fiyatları artık Ticaret Bakanlığı'na bildirip uygulayacaksınız. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani e, zor bir süreçten geçiyoruz. Tabii esnaf teşkilatı artık hizmet sektörü tek bir çatı altına toplama zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Yani Türkiye ekonomisinin yaklaşık yüzde kırkı hizmet sektöründen oluşurken yani biz e, günümüzde beş tane bakanlıkla e, ve yerel yönetimlerle, yani turizm, sağlık, e, tarım, İçişleri Bakanlıkları gibi bakanlıklarla ayrı ayrı çalışmak durumunda kalıyoruz. Bu da bizi çok zor duruma sokuyor. Esnafımızı gerçekten bir karmaşık bir hale almış gidiyor. Ee, her bakanlık kendine göre yeni bir pencereden yeni bir uygulamalar açıyor. Ee, bu da bizi zor duruma sokuyor. Dolayısıyla e, ivedilikle bir esnaf bakanlığımıza, yani halimizi arz edebileceğimiz, derdimizi anlatabileceğimiz, bizim haklarımızı savunabilecek güçlü ve e, tek çatı altında bir bakanlığa ihtiyacımız var. E, yoksa hangi kuruma ne şikayet edeceğimizi, nasıl bildireceğimizi, ne yapacağımızı e, bilemiyoruz. E, biliyorsunuz anayasanın yüz yetmiş üçüncü maddesi esnaf, şey, devlet esnaf ve sanatkarını koruyucu ve destekleyici tedbirler alır demiş ama günümüzde ne yazık ki bu e, destekler çok e, yok denecek kadar az ve e, her geçen gün maliyetler artmaktadır ve esnafımız çok zor duruma sokmaktadır. Bu bakımdan artık Esnaf Bakanlığı gibi güçlü bir e, tek çatı altında bir bakanlığa ivedilikle ihtiyacımız var diye buradan bildirmek istiyorum. E, uygulamalara gelince lokanta, restoran, kafe, pastane ve benzeri yiyecek ve içecek <clears throat> hizmetleri sunan işletmelerin fiyat listelerinde ilişkin bilgilendirme e, elektronik sistem üzerinden bakanlıkça e, bakanlığa bildireceğiz ve bunu da vatandaş şeffaf bir şekilde görmesi açısından biz bu uygulamalara karşı değiliz. Bunu zaten yıllardır kullanıyor bizim e, kurumsallaşmış işletmelerimiz. Zaten var. Yani bakanlık sistemine entegre olmaları çok e, kolay olacağını düşünüyorum ama burada e, sektörün yarısı da e, alaylı yetişmiş küçük esnaf lokantalarından oluşmaktadır. E, bu bizim için bir sorun olacak. Yani burada eğitim seviyesi düşük, yani alaylı gelmişler. Bir de küçük esnaf lokantaları olduğundan dolayı bu bize e, ciddi maliyetler oluşturacak. Bu bakımdan e, burada önerimiz önce bu kurumsal yapılardan başlasınlar, e, pilot işletmeler uygulayarak e, peyderpey artık e, diğer e, esnaf lokantalarımızda e, entegre ederek bu şekilde eğer ilerlenirse e, Yani burada bu iş ancak bu şekilde çözülür.
Bunun için bir belli bir son tarih var mı?
üç ay içinde e, diye e, belirtmişler. üç ay içinde bütün sistem, e, bütün esnaf arkadaşlar buraya entegre olmak zorunda demişler.
Entegre olmayanlar için bir yaptırım, bir ceza.
Evet, yaptırımlar uygulanacağını ama ne kadar yaptırım bilmiyoruz. Yani ama yaptırımlar uygulanacağını belirtiyorlar.
Başkanım, bu fiyat tarifelerinin dükkan girişlerine asılması zorunluluğu başlayalı çok oldu ama çoğu işletmede biz görmüyoruz. Denetimler yapılıyor mu? Sıkıntı nedir?
Vallahi ben e, yaptığım denetimlerde bütün işletmelerde görüyorum. Yani e, biz e, üyelerimizin şeffaflık esasında bütün işletmelerin önünde zaten fiyat tarifeleri var. Nerede yoksa onlar bildirin bize, biz gereğini yapalım. E, kaldı ki bütün masaların üzerinde de var zaten bunlar. Her masanın üstünde olmak zorunda. Eğer olmayan bir yerler varsa, bir işletme varsa bize bildirin, biz gereğini yaparız. Kendi
Vatandaşlar nasıl bildirecekler size?
yani bizim e, orada isteyecek vatandaşlarını sunmak zorunda, fiyat tarifesini sunmak zorunda. Ticaret Bakanlığı'nın e, şeyleri, numaralarını bildirebilirler. Şikayet, cimerler vesaire. Şimdi birçok merci var yani. Bunun önüne çok kolay geçilebilir.
Başkanım pek çok yerde de Q R kodla okunan menüler var. Onlar da bu sistemin içine entegre olmuş şeyler değil mi? Yani illa masada sabit olmasına gerek yok.
Evet, evet. Evet.
Dijital olarak da fiyat belirleniyor.
İşte ondan bahsettim. Yani kurumsallaşmış firmalar, birçok firma zaten e, bugüne kadar o Q R e, menülere geçmiş durumdalar. Onların sadece sisteme entegre olacaklar ve çok kolay olacağını düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Peki e, hem Federasyon Başkan Vekilisin, sen e, önümüzdeki yani şunu demeye çalışıyorum. Yani test ve beraber görüş, görüşmeler yaptınız mı? Bu Esnaf Bakanlığı'nın kurulması anlamında bir e, müracaatlar var mı? Onu böyle.
E, kesinlikle öteden beri var. E, Esnaf Bakanlığı müracaatlarımız var. E, tabii hükümetimiz bu konularda çalışıyor. Çalıştıklarını belirtiyorlar. Biz de bekliyoruz. Yoksa e, artık halimizi rahat edecek, hakkımızı savunacak, e, esnafımızın e, halinden anlayacak bir merciye ihtiyacım var. Bu durum böyle giderse e, yani bu maliyet artışlarının e, karşısında sektörümüz gerçekten çok büyük tehlike altında.
Küçük esnafın en ağır aksak işleyen sorunu nedir diye sorsak. Yani çözüm noktasının en ağır aksak işleyen kısmı diyorsun.
Yani ağır aksak işleyen e, bizi bu dolaylı vergiler bunaltmış durumda. Yani işte, e, işte şu, bu olaylar bile işte bize ekstra bir ücret, bir maliyetler yaratacak. Yani e, vergi, vergi, vergi artık e, yani aldı başını gitti. Bunun önüne geçmemiz lazım. O bakımdan her bakanlık değil de işte dört tane, beş tane yerel yönetimler değil de tek bakanlık çatısı altında bu e, hazırlıklar hazırlanmalı ve esnafımıza hazır bir şekilde sunulmalı. Maliyeti düşük bir şekilde. Yoksa işte sürekli dolaylı vergi, e, ödenekler vesaire maliyetler altında ezilmiş durumdayız. Zaten ekonomi bir sıkıntı içindeyiz. Zor ayakta kalıyoruz. Dolayısıyla bunun önüne geçilebilmesi e, adına mutlaka bizim bir bakanlığımız olmalı ve bizim haklarımız savunmalı. Yani bu gidişat iyi bir gidişat değil.
Teşekkür ediyoruz.